Hepinize merhaba arkadaşlar. Traffıc Raccer'ın beşinci bölümündeyiz ve Traffıc Raccer'a bu bölümden sonra bir ara vereceğiz. Traffıc Raccer gelmesini istiyorsanız tabi son videoya yazmanız gerek altına yorumlarda. Ve arkadaşlar gelmesini istiyorsanız da bana bu mu, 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 yoksa buradaki herhangi bir renk mi? Bunları bana yazmanız gerek yorumlarda. Arkadaşlar buradan jant olarak şunu almayı düşünüyorum. Sizce bunu mu alayım? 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 Bunu mu? Sonra bakarız onlara. Mesela buradan şunu mu alayım? Şunu mu alayım? Şunu mu alayım? Şunu mu alayım? İşte kafanıza göre seçin arkadaşlar. Ama sakın rastgele bir şey seçmiyorsunuz. Yoksa arabanın geleceği batar. Batarsa ben sizi batırırım. Videosuz kalırsınız bir uzun süre daha. Bir önceki bölümde çöl oynamıştık. Fazlacana şehir oynamıştık. O yüzden tekrardan çöl giriyorum. Bir süre artık Traffıc Raccer'a ara vereceğiz. Bu sırada bildiğiniz üzere stok video çekiyorum arkadaşlar. Bir önceki videolarımda da söyledim. Yani çekiyorum çekiyorum arkadaşlar. Ama yani şeyleyemiyorum, atamıyorum. Silmiyorum. Minecraft videoları çektim. bir milyon tane Minecraft videosu çekmişimdir. Hiçbirini galerime alamadım. Ve direksiyon dönmediği için. Galerime alamadığım için de mecburen böyle stok video çekiyorum. Yoksa başka türlü olmuyor. Ve videolarımızın artık böyle stok şeklinde mi gelmesi istiyorsunuz? Yoksa normal bir şekilde mi gelmesini istiyorsunuz? Bir on bir dakika daha yeter inşallah şarjım. Çünkü yirmi beş. Bir on bir dakika daha yesin. Traffıc Raccer videoları tamamen on bir dakika sürecek. Bir önceki bölümde fark etmedim. Siz de söylemediniz. Size o yüzden çok kızgınım. Söylemediniz ve on bir dakika elli saniye yaptık o videoyu. Hatta bu videodan sonra stok video çektiğimin bir şeyini yapıp onu da videolarda önde çekmek istiyorum. Stok videolarımız hazır diye onu da paylaşacağım. Tabii onu gördükten sonra bunu göreceksiniz. Çünkü zevkim farklı. Millet zevksizim der bana. Yani zevksizsin derler. Ama çok zevkim var.
Mesela bakın. Hop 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 hop. Arkadaşlar bu sırada ben de size bir fıkra anlatayım. Bir gün bir tane uçakta dört tane adam varmış. Bir tanesi Alman, birisi Fransız, birisi Türk, birisi de Hint. Bir gün uçağa binmiş bu dörtlü ve uçakta pilot demiş ki uçağım, uçakta çok fazla ağırlık var demiş. Bu uçak düşebilir demiş. Birinin kendini diğerleri için feda etmesi lazım demiş. Alman bağırmış yaşasın Almanya diye ve kendini uçaktan aşağı atmış. Sonra biraz daha uçmuşlar. Biraz daha uçtuktan sonra pilot yine demiş aynı şeyi. Düşmek üzereyiz. Birinin daha kendini diğerleri için feda etmesi lazım demiş. Ondan sonra Fransız demiş ki yaşasın Fransa demiş ve uçaktan atlamış. Sonra biraz daha uçmuşlar. Pilot yine demiş ki uçak düşecek demiş. Birinin daha kendini feda etmesi lazım demiş. Türk çıkmış demiş ki yaşasın Türkiye demiş ve Hintli uçaktan aşağı atmış. Yani sizce böyle bir şey var mıdır? Bence vardır. Böyle bir şey olsa yani Hintli atlamaz normalde. Hintli niye atlasın? Türk'ün atlamasını bekler. Atlamazsa o aşağı atar. Türk de erken davranmış. Onu aşağı yollamış. Postalamış. P T T kargoya vermiş. Arkadaşlar bu sırada Suriye çocukları ben düşünemiyorum. Çünkü yani nereydi? Ermenistan ile ilgili, yani Ermenistan mıydı bilmiyorum tam. Galiba Ermenistan'da Suriye'ye saldırıyordu bildiğiniz üzere. O çocuklar orada ben nasıl yaşıyor hala anlayamıyorum. İnşallah o kadar zarar görmüyorlardır orada. O şeylerden de onun adı nedir? Neyse. Ezgi.
Siz bana yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Oran, oradan oranın yiyecek bilmem işte markalarını almayın. Bildiğiniz üzere barkodların üzerinde son üç rakam mıydı? Kaç rakamdı? Ülkenin şeyini belirliyordu. Ülkelerin şey hangi ülkeye ait olduğunu belirliyordu. Oradan biz de öğrenebiliyorduk. Ermenistan ürünlerini almayın oraya bakıp. Ermenistan'ın kodun sonunda ne yazdığını öğrenin arkadaşlar. Ben onu bir sonraki videolarda söyleyeceğim. Siz de sakın Ermenistan'ın yiyecek bilmem oydu buydu şunlarını almayın. Yani onlara para kazandırıyoruz. Onlara gelir yaptırıyoruz. O gelirle birlikte onlar Suriye çocukları saldırmaya devam ediyor arkadaşlar. Olabildiğince, olabildiğince Türk malı filan almaya çalışın. Yani Amerika Amerika'dan alsanız bile olur yani. Amerikalıların ürünlerini alın. Çinlilerin ürünlerini geçin zaten. Çinlilerle ilgili aklıma çok güzel bir şey geldi. Hani diyorlardı ya Türkler filan yaptıkları ürün direkt bozuluyor filan diyorduk ya. Arkadaşlar yani adamlar bir tane ürün yaptılar. Ne bozuluyor ne kırılıyor. Gördüğünüz üzere adamlar yaptı mıydı yapıyor. O yüzden bir daha Çinlileri hafife almayın. İçimizden geçtiler iki aydır. Ay iki yıldır. Sakın bir daha hafife almayın. Onlar yüzünden var ya, düştüğümüz hallere bak. Kim yediyse onu bu kafasını kırmak istiyorum. Bu video bir milyon like gelirse o adamı bulup kafasını kıracağım. bir milyon like gelirse Çin'de o virüslü bilmem neyi ya hangi adamsa onu bulup kafasını kıracağım Çin'e gidip. Aa, bir milyon like'ın gelmesi gerek. Lan nasıl oraya gittin? Arkadaşlar on altı K para biriktirdik. sekiz dakika oldu arkadaşlar. on bir dakikaya girdik miydi uyarın. Uyarmazsanız yoksa sizin de kafanızı gelip kırarım. Ana. Neresine çarptık la? Sinyal lambasına vurduk ufacık. Arkadaşlar yirmi bine araba satılıyor mu acaba? yirmi bin T L biriktirip ama çekilin lan yoldan. Hayvan herifler.
Gelin konvoyunda ben. Hop hop hop. Arkadaşlar gelin konvoyunda ben diye bir TikTok videosu diye Instagram paylaşabilirim. Hikayemde. Bir de Reels'te paylaşabilirim. Anam. on dakika oldu. Bugün şöyle bir bakalım. Ne kadar para biriktirmişiz. Bir bakalım yani. Oh, wow. Oh my god, very good. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu nedir böyle? on yedi bin altı yüz yetmiş dokuz T L'miz var. Bakalım. Tam on yedi bine şöyle bir araba var. Audi'nin çöp gibi. Hiç sevmedim. TikTok videosunu Instagram'da izleyebilirsiniz. TikTok videosu değil gerçi. Instagram videosu. Onu orada Instagram'da izleyebilirsiniz. Artık bilmem. İzlersiniz ya. Instagram'ımı söyledim size. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. on bir dakikalık bir videomuz yine. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.